Billy, Marley'in o taşı taşımana yardım etmesini ister misin? Yardım istemekte utanılacak bir şey yok. Bu tehlikeli. İnat ediyorsun. Oh hayır! Dikkat et! Aa! Üstüne düştü. Tom, çabuk! Billy yaralandı. Garajına gidelim. Billy pek iyi görünmüyor. Muayene için hazır mısın? Çarpışmanın etkisiyle şapkan kırılmış. Ve kepçen kötü bir darbe almış. Ama Tom göreve hazır, değil mi? Tamam Tom. Şapkayla başlayalım. Hmm. Kovboy şapkasının yakışacağını düşünüyor musun? Billy, beğendin mi? Harika. Şimdi Billy'nin kepçesini halledelim. Bu çok küçük. Bir beden büyüğünü alamaz mıyız? Evet, bu onun için mükemmel bir boyut. Aferin. Yeni kepçeyi yerleştirelim. Vay, yeni gibi oldu. Billy, bir sorun mu var? Aha, kovboy şapkasını beğenmedin değil mi? Baret daha koruyucudur ve sizi güvende tutar. Görünüşe göre Billy o yeni kepçeyi test etmek için sabırsızlanıyor. Bu telefon ihtiyacın olduğunda yardım istemeni sağlayacak. Teşekkürler Tom. Güle güle. Aferin Billy. Biri gitti. Sırada diğeri var. Ve bu çok ağır. Yardım çağırmalısın. Aa, Marley'i arıyorsun. İyi seçim. Harika bir ekip çalışması çocuklar. Artık tünel temiz ve güvenli. Yardım istemek güçlü olmanın bir parçasıdır. Merhaba Skyler. Bebeklerin voleybol sahasını sen mi yapıyorsun?
Dikkatin dağılmasın.
Oh.
Vay, deliği kaçırdın. Direğe dikkat et.
Oh.
Ah, bu acıtmış olmalı. Hey Tom, Skyler yaralandı.
Oh.
Onu garajında tamir edebilir misin? Muayeneye başlayalım mı? O kaza hortum başını mahvetmiş. Ve arka ışıklardan birini kırmış. Ama merak etme, yakında düzeleceksin, değil mi Tom? Hortum başıyla başlayalım. Onu alsan iyi olur Tom. Hepsi temizlendi. Yeni bir hortum başı zamanı. Tamam Tom, hangisi daha iyi? Bu çok küçük. Evet, bu mükemmel. Harika. Son olarak yeni bir arka ışık. Bu sefer Skyler'ın sana yardım etmesine izin ver. Doğru seçim. Hadi deneyelim. Skyler eski haline geri döndü. İnşaatı bitirmeye hazır mısın? Görünüşe göre Tom'un sana bir şeyi var. Aha, düşen nesneleri durdurmak için bir telekinezi ışını.
Wow.
Teşekkürler Tom. Güle güle. Vay, dikkatin dağılmadan yaptın.
Yeah.
Çimento dökmeye hazır mısın?
Oh.
Çabuk, telekinezi ışınını aç.
Oh.
Vay, Sakar Skyler, şanslıydın. Aferin. Artık bebekler voleybol oynayabilir. Daima eldeki görevinize odaklanın. Hey Tom, Billy ve Etna'ya inşaatta yardım mı ediyorsun? Etna, uykulu görünüyorsun ve bir molaya ihtiyacın var gibi.
Mm-mm.
Dikkat et! Etna, uyan! Dikkat et! Çarpmak üzeresin. Etna kapana kısıldı. Ona yardım edelim.
Hmm.
İyi işti. Yaralanmış. Onu garajında tamir edelim.
Mm-hmm.
Kontrol zamanı. Haydi bakalım.
Mm. Mm.
Kepçe kolu kötü bir darbe almış.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm.
Ve sağ tarafta bir kırık var.
Mm.
Tom, Etna'yı tamir etmeye hazır mısın? Önce kırık tarafla başlayalım.
Mm. Mm.
Hangisi doğru?
Mm.
Evet.
Mm. Mm.
<clears throat> Uyan bakalım Etna. Aha, Tom'un platformu kullanması gerekiyor.
Mm-hmm.
Etna'ya en çok hangisi yakışır?
Mm.
Bu Etna için biraz büyük.
Mm.
Evet, evet işte bu.
Yoo-hoo!
Sonunda eski haline döndün. Etna, Billy'e yardım etmeden önce biraz uyumalısın.
Mm.
Uh-huh.
Oh. Hey.
Görünüşe göre Tom'un senin için bir şeyi daha var.
Way.
Aha! Araba kullanırken uyuduğunuzda sizi uyandıracak bir korna. Teşekkürler Tom. Şimdilik hoşça kal.
Oh.
Biraz uyudun mu?
Mm-hmm.
Yeterince dinlenememiş gibisin. Bir mola daha mı versen acaba?
Mm-mm-mm.
Billy, dikkat et! Korna mola vermen için seni uyarıyor.
Hmm.
İşe gitmeden önce daima iyi dinlenin. Biraz uykuya ihtiyacın var gibi görünüyor. Ben çalışmayı bırakıp biraz dinlenmelisin. Dikkat et.
Oh. Hmm. Ho ho ho.
Şimdi ara vermeye hazır mısın Ben? Harika. Bütün mısırlar boşaltıldı. Araba yıkamaya. Peki, beni inceleyelim.
Mm-hmm.
O ıslak çamur yüzüne sımsıkı yapışıyor. Ve yanlarında lastiklerinde aşırı yapışkan çamur var. Ee, sümüksü çamurla karıştırılmış, ezilmiş mısır tohumlarına benziyor. Meydan okumaya hazır mısın Tom?
Mm.
Vay, vücudundan uçuşan kuru çamura bak. Şimdi rahatlaman gerekiyor. Çalışkan traktörler bile baloncukları sever değil mi? İyi bir fırça kalan lekelerle ilgilenecek. Ah, çok iyi geliyor. Bir esneme daha. Ah, çok çalışıyorsun. Güzel. Tüm ıslak çamur ve mısır tohumları gitti. Durulama zamanı. Gerçekten dinlenmeyi öğrenmen gerekiyor. Su sıçraması iyi hissettiriyor değil mi? Temiz görünümü tamamlamak için biraz parfüm. Ben çiftliğine geri dönmek için sabırsızlanıyor.
Eh eh.
Tom'un neyin peşinde olduğunu merak ediyorum.
Woo!
Aha, bu alarm. Dinlenme zamanı geldiğinde beni uyaracak. Artık hazırsın. Görüşürüz Tom. Güle güle. Mısır kabuklarını yerden temizliyor musun? Harika gidiyor. Rahatla. Bu sadece dinlenmeni söyleyen alarm. Sen kestirene kadar çalmayı bırakmayacak biliyorsun. İyi uykular ben.
Merhaba Tom. Ama o nerede? Dikkat et, bir köpek balığı olabilir. Demek sendin.
Heyo.
Çok şakacısın.
Oh.
Selam Marley.
Ba ba da ba da ba
Bugünkü yarışta daha hızlı mı gitmek istiyorsun?
Bibo.
Eminim Tom sana yardımcı olacak bir şeyler bulabilir.
Mm-hmm. Ah, what the?
Vay canına! Süper reaktörler. Yarışa gidelim çocuklar.
Hey.
Yarış başlamak üzere. Yerine geç Marley. Jerry formunda görünüyor ama Marley'nin de yeni süper reaktörleri var. Yarış pistinde gerçek bir şova tanık olacağız. Yerlerinize hazır, başla. Ve Jerry yarışı kazanmaya gidiyor. İkinci turda liderliği ele geçiriyor.
Fakat Marley onu solluyor. Ve Marley kazandı.
Woo!
Pekala, artık durmalısın Marley. Marley, dur, birilerini inciteceksin. Tom, sanırım Marley süper reaktörleri durduramıyor. Ona yardım etmek için bir çözüm bulmalısın Tom.
Ha.
Dondurucu ışın, iyi fikir Tom. Tekrar dene Tom. Başardın. Marley yavaşlıyor.
Beda.
Haklısın Marley. Süper reaktörleri kullanmak iyi fikir değildi. Atlama tekniklerini Jerry'e mi öğretiyorsun? İyi fikir Marley. Denemek ister misin Tom? <laughs> Çok eğlenceli değil mi?
<laughs>